İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Şeker hastalığında erken teşhis ve doğru tedaviyle uzuv kayıplarının önüne geçmek mümkün. Bugün usta oyuncu Erhan Yazıcıoğlu'nun tedavi süreciyle ilgili yara bakım koordinatörü Anıl Şen'le konuşuyoruz.
Erhan Bey çok eski bir oyuncu, bir jön olmasının yanı sıra çok bilinçli bir hasta olduğu için erken müdahale ve erken tanıyla hızlı bir şekilde ayağı herhangi bir kesilmeye maruz kalmadan kurtulmuş oldu. Ama ülkemizde yedi milyon şeker hastası var. bir milyon şeker hastamız da ayağındaki bu diyabetik ayak yaraları nedeniyle tedavi görmeye çalışmakta.
Yara Bakım Koordinatörü Anıl Şen, diyabetik ayak yaralarında erken tanı ve müdahalenin önemli olduğunu belirtiyor.
Erken tanı ve müdahale ile genellikle diz altı veya ayak bileğinden altındaki amputasyonları engelleyebiliyoruz.
Anıl Bey, Erhan Bey size ulaştığında durumu nasıldı? Biraz bize bahsedebilir misiniz?
Baş parmağında bir diyabetik ayak yarası mevcuttu. Erhan Bey eski bir şeker hastası ama kalıtsal bir durum olduğu için ilerleyen dönemde böyle bir durumla karşı karşıya kalmış ve birkaç merkeze başvurmuş kendisi.
Kimisi parmağı keseceğiz, olmadı ayağı keseceğiz dedi. Olmadı baldırdan keseceğiz dedi. Bu tabii yara azdı, artık iltihap, ayakkabı giyilemez hale geldi. Oynadığım vişne bahçesi oyununda terlikle çıkmak zorunda kaldım. E, ayağımı sürekli yukarı kaldırmak zorundaydım.
Biz yapmış olduğumuz tetkik ve tahlillerin sonucunda Erhan Bey'in ayağını besleyen ana damarlarından bir tanesinin tıkalı olduğunu tespit ettik ve girişimsel radyoloji eşliğinde tıkalı olan ayak damarımızı açtık. Ayak damarımızı açtığımızda ayağımıza taze kan ilerleyişi hızlı olduğu için ayaktaki dokudaki oksijen durumunu arttırdık ve yaranın iyileşmesini hızlandırdık. Baş parmağındaki kemiğinin içinde ciddi bir osteomiyelit, yani kemik içi bir iltihap, enfeksiyon olduğunu tespit ettik. Ufak bir mikro cerrahi operasyonla bu iltihaplı kemikteki dokuyu temizledik ve yaklaşık iki hafta üç hafta süren bir yara tedavisi sonucunda Erhan Bey'in baş parmağını kesilmekten kurtardık.
Ben birkaç gün sonra tamamen rahat yürümeye başladım. O ani gelen feci sancılar yok oldu. Ayaktaki uyuşma azaldı ve en güzeli yara kapandı.
Anıl Bey, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.